Merhaba dostlar. Bugünkü videomuzun konusu süper bono. Malumunuz Twitter üzerinden denk gelmişsinizdir büyük ihtimalle. Profesör Doktor Özgür Demirtaş geçen gün bir iddia attı ortaya. Türkiye'de süper bono denen yatırım enstrümanının tekrardan yürürlüğe konulabileceğini, böyle bir ihtimalin olduğunu söyledi. Öncelikle böyle bir karar yürürlüğe girerse buraya doğru yönelmemiz gerekir mi, gerekmez mi? Ya da bunu bırakın, süper bono nedir? Bunları anlamak için bir video çekiyorum. Süper bononun teknik manada tanımı, vadesi bir yıldan kısa olan borç senetlerine süper bono diyoruz. Borç senetlerini devlet ve özel şirketler çıkartabiliyor. Özet olarak süper bono şudur. Size devlet ya da özel bir şirket sizden borç para alır. Bankacılık terimiyle kredi alır sizden. Bunun karşılığında vadesi geldiğinde ana paranızı verir. Ayrıca bu ana paraya ek olarak bir faiz verir. Örnek verelim. X Bank'ın 100 milyar TL değerindeki bonosunu aldınız. Bir sene boyunca elinizde tuttunuz. Günü geldiğinde, vadesi geldiğinde 100 milyar TL'nizi aldınız ve örnek veriyorum %10'luk tahvil getirisi olan 10.000 TL'nizi aldınız. Yani 110.000 TL'niz olmuş oldu. Böyle bir şey. Peki bunu kamu kurumları, yani daha doğrusu Türkiye'de yaparsak nasıl bir durum ortaya çıkar? Öncelikle süper bononun tarihini anlatalım. Birçok kişinin çok olumsuz etkilendiği, çıkarıldığı dönem çok faydalı olmayan 5 Nisan kararlarını duymuşsunuzdur. Tansu Çiller'in 1994 yılında ilan ettiği kararlar. Bu kararlardan biri de memur maaşlarını ve kamunun acil para ihtiyacını karşılamak için çıkartılan süper bonolardı. Süper bonolar o dönem için 3 ay için yaklaşık %400'e varan faiz ödemeleri vaat ediyordu. Birçok insan buraya yöneldi. Örnek olarak açıklarsak 100 milyar bir bono aldığınızda 3 ayın sonunda 50 bin lira gibi bir kar bırakıyordu size o dönem. Yani %50 gibi bir kar. Şu anki faiz oranlarının bankalarda %14, %15 olduğunu düşünürsek %50 gibi bir oranda kar etmek 3 ay için bayağı karlı. Bunu bir de 2001 yılında derviş bono olarak adlandırılan bonolar izledi. Bu bonolarda da faiz oranı yaklaşık %200'ü buluyordu. Bu da çok fahiş bir oran. O dönemde uygulandı. Nispeten 5 Nisan kararlarındaki uygulama biçimine göre daha verimli oldu. Günümüzde de bunu uygularsak, süper bono çıkarsa enflasyon oranının üzerinde bir faiz vermesi gerek ki yatırımcı için karlı olsun. Böyle bir durum ortaya çıktığında muhtemelen doları TL'ye çevirip, euroyu TL'ye çevirip, hisselerini satıp hatta elimdeki taşınmazı, altını paraya çevirip süper bono alımına yönelecek insanlar olacaktır. Benim kanaatim böyle bir durum olursa borsa açısından değerlendirelim. Kısa vadeli bir olumsuzluk yaşanabilir. Yani elimizdeki hisseler değer kaybedebilir. 1994 yılındaki uygulama, 2001 yılındaki uygulama bize şunu gösterdi. Süper bono uygulaması enflasyonun yüksek olduğu ortamda kısa vadede bir can suyu görevi görse de uzun vadede ekonomiye yararı düşük kalıyor. 94 yılında da borsa ciddi değer kaybettikten sonra %300 gibi değerlenerek bu süreçten çıkmıştı. Yine süper bono Türkiye'de uygulanır, uygulanmaz, uygulanırsa borsa değer kaybeder, kaybetmez. Bunlarla alakalı düşünmek, beyin fırtınası oluşturmak sizlere kalıyor. Biz sadece kavramları tarihçesini anlatmış olduk. Süper bono faiz oranı yüksek bir getiri sağlayan bir enstrüman. Aslında teknik manadaki faizden çok da farklı değil. Faiz yükseltmemek için böyle bir yol izleniyor muhtemelen. Kur korumalı mevduat hesabı gibi.
Umarım böyle bir uygulama Türkiye'de yürürlüğe girmez. Ola ki yürürlüğe girerse de umarım çok başarılı olur. Ekonomimiz düzelir, enflasyon sıfırlanır, huzurlu, refah içinde bir hayatımız olur. Bugünlük videomuz bu kadar. Sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar.